Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ada arkadaşımla birlikte Roblox'u nasıl açtığımızı göstereceğim.
Evet.
Şimdi uygulamaya giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar, tabi bu bunda böyle mikrofon çıkmıyor. Yeni uygulamalar çıkıyor her yerde. Buradan <clears throat> mikrofon bir anda şey olunca bu. Buna basıyorsunuz. Burada aç yazıyor değil mi? Bir dakika pardon.
Çünkü yüklediği için.
Evet. Şimdi onu silip geleceğim. Evet. Bakın sildim. Kaldır. Kaldır. Tamam. Kaldırdım. Kalk. Kalkmıyor.
Biraz sonra kalkar.
Evet. Bakın bu, bu şey çıktı.
Ben de sileyim de.
Evet. Bu uygulamadan ol, olan kişiler silsin.
Öyle.
Açmak için. Sildim. Şimdi geri yükleye basacağım. Uzun saat sonra yüklenir. Bekleyin. Evet arkadaşlar, o sırada o yüklenene kadar biz de oyun oynayalım.
Yüklüyorum, inşallah hemen yüklenir. İnternet çekiyor mu ki?
Arkadaşlar hani biliyorsunuz ki bazı şeylerde, bekleyin, bunlar benim kendi videolarım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bazı böyle şeylerde,
Hayır, ben yapamam. Ben yok.
durun bir dakika, beğendim olursa
Ben Annem belki hiç gelmez oğlum.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
erkek olduğu için hayır.
Annem belki hiç gelmez oğlum.
Kuş oldum uçtum.
Panik yapmayın. Benim gibi sakin olun.
Ben de bunu çekmeye çalıştım zaten.
Ben çok sakinim.
Evet arkadaşlar.
Ben çok sakinim.
Hani burada üç noktaya basıyorsun ya.
La bir şey olmuyor.
Oyun çıkmıyor aslında. Buraya basıyorsun. Hatta arkadaşlar öyle bile değil. Sonra bu videoyu durduruyor. Videoyu durduruyor sonra bu oyuna giriyor. Videoyu durdurduktan sonra. Bu videoya giriyor. En sonunda bunu yapıyor. Benim ben de şimdi bakacağım.
Yüklenmiş. Size bir şey anlatırken tam yüklenmiş. Ee, bakın söylediğim gibi böyle.
Ya bunda internet yazıyor.
Yani söylemedim.
Ne alaka internet? Alakası değil mi?
Evet arkadaşlar, izin verecek. Buraya basıyorsunuz. Bastıklarımı unutmayın. Annemin telefonunda da çektim aynısını. Bu turuncu şey çıkınca böyle hemen Roblox'a giriyorsunuz. Ama benim Roblox'um uzaklarda olduğu için ben ne yapacağım? Tabii ki de buradan böyle yapacağım.
Ben de Roblox yüklü.
Oyna. Bakın arkadaşlar böyle oluyor. Böyle. Bildiğiniz gibi inanılmaz değil. Arkadaşlar bazı kişiler hep telefonlara e, ağlıyorlar video çekerek.
Aynen ya. Roblox çok özlüyorlar.
Evet, bir de e, Roblox neyse. Unuttum.
Silindi silindi.
Ne silindi?
Roblox. Ay silindi demişim. Kaldırıldı ama o bu, bu uygulamayı yüklediğiniz için artık hiçbir şey olmuyor.
Evet. Tabi bu açılırsa bir zahmet
Açılır biraz sonra.
bir şeyler oluyor. Heh. Bok gitti.
Evet.
Hı.
Yüklenmiyor. Yani şey olmuyor.
Arkadaşlar ikinci sınıfa başlayacak olanlar gerçekten heyecanlı ya da o.
Sen de mi ikinci? İkinci sınıfa başlayacaksın. Ben ne?
Sen yarından sonra mı başlayacaksın?
Ben ikinci sınıfa başlayacağım. Sen kaçıncı?
Ben de.
İkinci sınıfa değil mi?
Hı hı.
Zaten ikimiz aynı yaştayız.
Sen sen ee, sen hangi okula gidiyorsun?
Katip Çelebi. Anneannem gilde. <sighs> Aha, çok az kalmış yüklenmesine. İki saattir bekliyorum resmen ama çok değil. Pek çok bekledim. Yani zırt.
Evet böyle. Görüşürüz arkadaşlar.